Hallöchen. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Geçtiğimiz derste Dativ konusuna giriş yapmıştık. Bugünkü dersimizde ise Dativde kullanılan fiilleri öğreneceğiz. Fiillerin çekimlerine bakacağız ve örnek cümleler üzerinden konuyu pekiştireceğiz. Dersimize geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Kağıtlar ve kalemler hazırsa dersimize başlıyoruz. İlk fiilimiz helfen, yardım etmek. Nasıl çekimlenmiş hemen bakalım. Ich helfe, du hilfst, er, sie, es hilft, wir helfen, ihr helft, sie, sie helfen. Ben yardım ederim, sen yardım edersin, o yardım eder, biz yardım ederiz, siz yardım edersiniz. Büyük Sie saygı anlamındaki, siz yardım edersiniz. Küçük sie onlar anlamındaydı. Onlar yardım ederler. Hemen örnek cümlelerimizle konuyu pekiştirelim. Birinci örneğimizde Ich helfe meinem Bruder. Bruder erkek kardeş demekti. Artikeli der'ydi. Nominatifde yalın halden dative geçişte der artikeli dem'e dönüşüyordu. Mein benim demek. O yüzden sonuna em harfi alıyordu. Meinem. Ich helfe meinem Bruder. Ben erkek kardeşime, ismin e hali olduğuna dikkat edin, yardım ediyorum. İkinci örneğimiz Hilfst du deinem Bruder? Yine nesnemiz Bruder, erkek kardeş demek. Der artikeli dem'e dönüşüyordu. Dein senin demekti. Dativde dem olduğu için em harfini ekliyoruz. Deinem. Hilfst du deinem Bruder? Sen erkek kardeşine, yine ismin e hali, yardım ediyor musun? Üçüncü örneğimize bakalım. Wir helfen dem Kind. Das Kind çocuk demekti. Nominatifden dative geçişte dem'e dönüşüyordu. Dem Kind. Biz o çocuğa, ismin e hali, yardım ediyoruz. Dördüncü örneğimiz Sie hilft der Schwester. Schwester kız kardeş demekti. Artikelimiz die'ydi. Nominatifden dative geçişte artikelimiz die'den der'e dönüşüyordu. Der Schwester. O kız kardeşine yardım ediyor. İkinci fiilimize de bakalım. Danken, teşekkür etmek. Hemen kişi zamirlerine göre çekimleyelim. Ich danke, du dankst, er, sie, es dankt, wir danken, ihr dankt, sie, sie danken.
Ben teşekkür ederim. Sen teşekkür edersin. O teşekkür eder. Biz teşekkür ederiz. Siz teşekkür edersiniz. Büyük Sie saygı anlamındaydı. Siz teşekkür edersiniz. Küçük sie onlar anlamındaydı. Onlar teşekkür ederler. Örnek cümlelerimize bakalım. Er dankt seiner Mutter. O annesine teşekkür ediyor. Mutter, die Mutter'ydı. Diğer artikelimiz nominatifden dative geçişte der'e dönüşüyordu. O yüzden sein onun kelimesine sonuna er harfini getiriyoruz. Seine Mutter. O annesine, ismin e hali, teşekkür ediyor. İkinci örneğimiz Wir danken unserem Lehrer. Biz öğretmenimize teşekkür ediyoruz. Unser bizim demekti. Lehrer erkek öğretmen, der Lehrer. Der artikeli nominatifden dative geçişte dem'e dönüşüyordu. EM harfini ekliyoruz. Unserem Lehrer. Üçüncü örneğimiz Ich danke dem Chef. Chef patron demek. Ben o patrona teşekkür ediyorum. Chef, der Chef. Nominatifden dative geçişte dem'e dönüşüyordu. Dem Chef. Sie dankt dem Freund. Erkek arkadaş demekti. Artikelimiz der'ydi. Dem'e dönüşüyordu dativde. Dem Freund. O erkek arkadaşına teşekkür ediyor. Üçüncü fiilimize bakalım. Gehören ait olmak demek. Kişi zamirlerimize göre çekimine bakalım. Ich gehöre. Du gehörst. Er, sie, es gehört. Wir gehören. Ihr gehört. Sie, sie gehören. Düzenli bir fiil olduğu için kelimemizin sonuna E, S, T, T, N, T, N kuralımız vardı. Turuncu renkle de boyadım. Düzenli olarak çekimleniyor. Die Bücher gehören den Kindern. Die Bücher çoğul kitaplar demek. Diğer artikelimiz plural kullanılmış. Kinder çocuklar demekti. Yine çoğul bir kelime. Die plural nominatifden dative geçişte den'e dönüşüyordu ve kelimemizin sonuna N harfini alıyordu. Hemen bakıyoruz. Burada N harfini almışız ve artikelimiz den olmuş. Anlamımız neymiş? O kitaplar o çocuklara ait. İkinci örneğimiz Die Blumen gehören meiner Schwester. Schwester kız kardeş demekti. Diğer artikelimiz dativde der'e dönüşüyordu. Mein benim demekti. Ama der'e dönüştüğü için Schwester kelimesi meine Schwester. O çiçekler, Blumen çoğul, Kız kardeşime ismin e hali ait. Üçüncü örneğimizde Das Fahrrad gehört meinem Nachbarn. Nachbarn komşu demek, artikeli der. Nominatifden dative geçişte der artikeli dem'e dönüşmüş. Meinem olmuş. Fahrrad bisiklet demekti. O bisiklet komşuma ait. Dördüncü örneğimiz Der Computer gehört dem Chef. Bir önceki örneğimizde öğrenmiştik. Artikelimiz der'de dem'e dönüşüyordu. Dativde dem Chef. O bilgisayar patronuma ismin e halini almış, ait. Dördüncü fiilimiz glauben, inanmak. Kişi zamirlerine göre nasıl çekimlenmiş? Ich glaube, du glaubst, er, sie, es glaubt, wir glauben, ihr glaubt, sie, sie glauben. Ben inanırım, sen inanırsın, o inanır, biz inanırız, siz inanırsınız. Büyük Sie saygı anlamındaki, siz inanırsınız. Küçük sie onlar anlamındaydı. Onlar inanır. Örnek cümlelerimize bakalım şimdi birlikte. Er glaubt seiner Schwester. Schwester kız kardeş demekti. Der artikeline sahipti. Der artikelin nominatifden dative geçişte der'e dönüşüyordu. Sein onun demekti. Er kişi zamirine göre der'e dönüştüğü için sonuna er harfini getiriyorduk. Seine Schwester. O kız kardeşine inanıyor. İkinci örneğimiz Wir glauben dem Lehrer. Lehrer erkek öğretmen demekti. Der artikeline sahipti. Dativde dem'e dönüşüyordu. Biz öğretmene inanıyoruz. Üçüncü örneğimiz Du glaubst deinem Freund. Erkek arkadaş artikelimiz der'ydi. Dativde dem'e dönüşüyordu. Deinem. Sonuna em harfi getiriyorduk. Sen erkek arkadaşına inanıyorsun. Dördüncü örneğimiz Sie glaubt ihren Eltern. O ebeveynlerine inanıyor. Eltern ebeveynler demekti. Çoğul çekimleniyordu. Der artikelimiz dativde den'e dönüşüyordu. Ihren en harfi almış. O ebeveynlerine inanıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Çok güzel örnek cümleler üzerinden konuyu pekiştirdiğimizi düşünüyorum. Aklınıza takılan bir şey olursa lütfen çekinmeden yorumlara yazın. Herkese dönüş yapmaya çalışıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki derste görüşürüz. Hoşçakalın. Tschüss.